Bugün sizlerle birlikte sonradan Blockman Go oynuyoruz. Oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda kaç gündür B G oynamıyorum ben ya? Blockman Go oynamıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Artık arkadaşlar program var. Aha, program kurdum. Koyabilirim isterseniz. Bombalarıyla beni anamı siker ki amına. Amına koyayım ya. Orospu çocukları. Orospu çocukları. Orospu çocukları ya. Para için. Aynen kanka. Bunu bokumu alırsınız siz. Siz benim anamın babamın. Kapat oğlum, kapat. Geldim arkadaşlar. Gelmeseydim keşke. <laughs> Orospu çocuklarından yüzünden. Orospu çocukları var ya. Tam bir orospu diyebilirim. Vallahi o polislere ben orospu diyormuşum. Diyorum. Blockman Go oynayanlar kızı az bile demişim bence. Adamlar para için sikiyor amına koyayım. Can atıyor. Nasıl ya? Biraz fazla hırsızlığa abarttım. Siktir git. E bu ne abi ya? Bir arkamdan sırtlanıyorum amına koyayım ya. Ben de bu kadar şanssızlık olamaz yani. Neyse. Aa. Ya gülürsen senin ben ananı sikerim burada. Senin ben amını sikerim. Amını sikerim gülüşüne. Zaten orospu çocukları yüzünden, orospu çocuklarından yüzünden Blockman Go oynamıyorum. Yoksa oynardım. Orospu çocukları anama sövüyor ya. Anama sövüyor ya. beş yaşındaki anaokuluna gidiyor. Giden bana sövüyor ya. Anama sövüyor ya. Selam verdim diye ya. Ha, sanki sülaleni sövdüm abi. Sanki anana bacını sövmüşüm gibi yapıyorlar amına. Mbappe. Futbol fanlarım. Aa vallahi küçükler Blockman Go oynamasın ya. Oğlum ben dört yaşındayım. Yaşındayken ben, ben herkesin anasına bacısını sevmiyordum ki. Yani. Yani. O çocuklar, o orospu çocuklarına sesleniyorum. Bok yiyin kardeşim. Hani iyi bok. Yani sövünce iyi bok yemiş oluyor musunuz? Olmuyorsunuz. Peki abartınca adam olabiliyor musunuz? Olamıyorsunuz. O zaman niye ne boşuna kızıyorsun? Niye geri zekalıymış gibi kızıyorsun? Hani burada beynin var mı? Var. Beynim var mı? Var.
Hani kreşteki bebek sizden daha akıllı ya. Hani abi bazı yani söven Türklerden bahsediyorum. Masum Türkler, sizin bir suçunuz yok. Suçunuz yok. Allah size suçlu diyemem. Sövenler girmesin yani. Girmesin, PES oynasın ya. PES'ten sinirini çıkartın. Bende, bende bok mu vardı böyle veriyorsun? Hani millet artık abartıyor ya. Artık ben milletten bıktım. Bıktım bıktım. Hani millete bir şey anlatamıyorum ki amına. Hani bok yemiş, iyi bok yedi sanki ya. İyi bok yedin yani. Oğlum kaçaklar bu kadar niye az ya? Geber. Abi bu ne ya? Hani artık milletten de bıktım ya. Eskiden bir eskiden söven yoktu ya. Ana bacı söven yoktu ama. Aman ne yapayım. Selam verince C selam veriyordum. Tamam, bu bunun kafasında bir şey var. Sen bir geber ya. Hani artık şu jailbreak bir kişi öldürdüm diye niye beni hapsediyorsun senin gibi o orospu değil. Oğlum ben buraya açık diye hatırlıyorum. Ha şimdi benimle de aşağı geçenler de neyse. Ya yuh amına. Ha, o orospu çocukları var ya. beş yaşında. beş yaşındalar. Yani sonunda bir Blok Bango'yu da kapatma zamanı geldi yani. Bence hak ediyorsunuz. Yani siz bence bence kapattıracaksınız bence. Hani Blok Bango da kapanmasın artık. Hani artık Blok Bango da kapanmasın ya. Hani artık herkes Blok Bango oynamak istiyor ya. Ortalıkla da kimse kalmaz oğlum. Tek ben kalırım. Ulan böyle kaç... Ben giremem mi sanıyorsun? Ha bana beni mal sanıyor. Mal sensin, kolay gelsin canım. Aynen, şimdi oradan nasıl kaçacağım biliyor musun? Ben de hangi orospu çocuğu vuruyor? Orospu çocuğu. Vurma. Ben de bunun neye takılayım lan? Hmm. Bende de beyin var mı? Beni bot mu sandın? Yarram. He gireceğim. Dalga geçiş. Gelsene. Göt sıkan. Şimdi bana. Tabii bu da bir diğer yöntem. Neyse. Ben geliyorum.
Gel. Göt bok yiyen gelmiyor. Bok yiyen gelsene gelsene. Tamam sen istedin. Hani bu parayı da bana bastıracaksın değil mi amına? Ha şimdi o benle arkamdan kaçar piç. Hani ben bunları da tanıyorum yani. Oğlum ben... Bak ne dedim ben? Hani biz de boşuna bir Blok Mango oynamıyoruz herhalde. Hani biz de gerizekalı değiliz. Abi. Yani biz de az gerizekalı değiliz yani. Biz de oynadık oğlum. Sırf bir yıl önce başladım diye gerizekalı mı olacağım ben? Bazıları öyle der tabii. Orospu çocukları. Bu çocukları bok yemiyor ya. Bok yiyen. Ha şimdi Mahsun B G'nin taktiğine hoş geldiniz. Beni dövüp oraya atacak. Hani yarrağı yedik. Aksi takdirde. Yani aksi takdirde yarrağı yedik. Çok iyi benim. Bak ne dedim ben? Ee, tebrikler. Siktim name. M L G yaptı amına. Bak ben burada ölüyorum boş yere. Hay artık geber artık ya. Millet dediğim bu kadar. Aa bana deseniz amına koyayım. Silah sıkma öğrendim. Orospu çocuğu değil mi? Hay senin V I P beşini de amına. Rusların ben amına koyayım amına. Bak bayağı sözüm. elli milyar tane Rus var. Ya şu kocaman serverda Rus mu var ya? Abi ben bu kadar orospulu bir server görmedim ya. Hani abi bak bildiğin V I P sekiz bile var ya. Ya abi normal sıfır V I P yok ya. Eskiden herkes sıfır V I P'ni amına koyayım. Yardım etme. Adamsın ya. Ağlayınca bok mu değişiyor? Değişiyor yarram. Kalk. Selam. Selam. Bak ağlayacak gerizekalı olacak.
Aa! Ah ne alaka oğlum. İyi ki bende beyin var da anahtarı almışlar. As, as amına koyayım. <laughs> Bu da anamı sövmesin ya. Milletten bıktım abi. Yani artık harf ekle. Ne ara oldu ya? Dur abi daha yeni selam verdik amına. Aa valla ben tamam. Tamam. Abi Viyana deyip durmayın ya. Tipik orospu çocuğu musun sen? Tamam. Bu dördüncü hesabım. Tuberim. YouTuber'ım. Dördüncü hesabımı YouTuber'ım. Şimdi abi. Sağ ol. Ananı. Amanı. Ne oluyor oğlum? Şşş. Alo sen niye gülüyorsun? Her mormuş. Korkmuş. Her mor. Colt. Morum ben de. Neyse arkadaşlar hadi bay bay.